Arkadaşlar merhabalar. YÖKDİL'i atlattık. Atlattık mı onu da bilmiyoruz ama sağlık sınavı için benim yorumlarım pozitifti. Ee, ama sosyal ve fenle ilgili maalesef e, öğrencilerin genel değerlendirmeleri sınavın zor olduğu yönünde. <clears throat> Şimdi e, Y D S'ye yönelik ne yapabiliriz? Bundan sonraki süreci nasıl yürütelim? Sorularınızı da alacağım sizlerin arkadaşlar. Sizin sorularını da cevaplayacağım. Y D S'ye yönelik başka ne yapabiliriz? İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. dokuz Mart Y D S'ye yönelik ne yapılabilir? Bundan sonraki süreç nasıl yürütülebilir? Şimdi e, yaşadığımız en büyük sıkıntı şu. E, çok çabuk moralimiz bozuluyor. YÖKDİL'e girdik. Ya çok kötü geçti. Olmadı. İstediğim gibi bir sınav gelmedi. Çalışmayı bıraktım. Motive olamıyorum. E, motivasyonum düştü. Bence önce bu ruh halinden çıkmamız lazım. Arkadaşlar öncelikle bu ruh halinden çıkmamız lazım. Sosyale de fene de baktım. Yani e, kasıtlı olarak öğrenciyi hata yapmaya zorlayan, yani kenarda köşede kalmış yapılar. Mesela YÖKDİL Sosyal'deki işte o to have verb üç yapıları, e, paragraf tamamlama, Roma rakamlarında soruların kasıtlı olarak kasılmış olması, paragrafların seçeneklerinde çeldiricilerin birbirlerine çok yakın olması, e, sıkıntılar var sınavlarla ilgili. Hani ben YÖKDİL sağlık için de kolay dedim ama özellikle işte bir çeviri sorusu kanserle ilgili, e, paragraf tamamlamada obezite sorusu ve paragrafların her bir sorusunda, her paragrafların beş paragrafın her birinde gerçekten kötü hazırlanmış sorular olduğunu söylemiştim. Şimdi biz arkadaşlar öncelikli olarak bu YÖKDİL ruh halinden bir çıkalım. Önümüze bakalım. Önümüzde dokuz Mart Y D S'si var. Şimdi bu süreci en iyi nasıl değerlendirmeliyiz? Eksiğiniz ne? Önce onu belirlemeniz lazım. Yani eksiğiniz eğer kelime ve okuma konusunda ciddi eksikleriniz varsa buraya yüklenmek lazım. Yani çok yoğun bir şekilde kelime okuma çalışması yapmak gerekiyor. Ama yeteri kadar denemede çözmeniz lazım. Yani şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ben mesela Y D S'ye giriyoruz, çıkıyoruz. Ee, sınavınız nasıl geçti diyorum. Hocam kötü geçti diyor öğrenci. Diyorum ki hocam kaç tane deneme çözdün? Ya iki tane deneme çözdüm diyor. Arkadaşlar iki tane denemeyle sınava giremezsiniz. Öyle bir dünya yok. Yani on tane deneme çözmelisin. beş tane denemenin sadece video çözümünü izlemelisin. Üzerine on tane kendin deneme sınavı çözmelisin. Yani deneme çözmeden bu iş olmaz. Neden? Çünkü bir soru türüyle ilgili çözüm stratejisini öğreniyorsun. Ama onunla ilgili yeteri kadar soru çözmezsen, onunla ilgili yeteri kadar deneme çözüp çözümünü izlemezsen pratiğin oturmuyor. Bu anlamda bol miktarda deneme çözmek gerekiyor.
Şimdi son iki hafta için bir soru çözüm kampı hazırladık arkadaşlar. Bununla ilgili sorularınız varsa onları da cevaplayayım. E, dün itibariyle kitabımız e, basımdan çıktı ve kitapları biz göndermeye başladık arkadaşlar. Muhtemelen e, kitaplar bugün yarın elinizde olmaya başlayacaktır. E, soru çözüm kampı beş kitabı arkadaşlar. Kitabı da göstermek istiyorum size. Şimdi kampla ilgili işte hocam nedir bu kamp? Hocam cevaplayayım sorunuzu birazdan. O tekrar copy paste yaparsanız sevinirim. Bu kitabın içerisinde arkadaşlar on tane mini deneme var. Her birisi kırk sorudan oluşan on tane mini deneme var. Bunlar geçmiş yıl soruları değil. Bunlar özgün sorular. Yani bizim hazırladığımız arkadaşlar özgün sorular bunlar. Ee, ve soruların hazırlanma şekli ne? Onu söyleyelim. Soruların hazırlanma şekli sizi tuzağa nasıl düşürebiliriz tarzında hazırlanmış sorular. Ve amacımız şu: biz mümkün olduğunca kamp süresince size hata yaptıralım ama siz sınavda aynı hataya düşmeyin. Sınavda yap, kampta yaptığınız hataların analizini yaptık, çözdük, birlikte açıkladık. Sınavda aynı hatayı yapmamanız lazım. Şimdi hocam zaman sıkıntısı teknikle çözülecek bir şey. Yani çok deneme çözerseniz, çok test çözerseniz tekniğiniz oturur. Yani bol miktarda deneme çözmelisiniz, çözüm izlemelisiniz. Yani benim önerim şu: E Y D S nokta org bizim E Y D S formatında denemelerimizin olduğu kısım. En son yapılan denemelerden çözelim. En son yaptığımız denemelerden çözelim, çözüm izleyelim, çözelim, çözüm izleyelim. Bir taraftan da çözü, soru çözüm kampı üzerinden gidelim. Ama kelime okuması eksik olanlar, kelimede okumada eksik olanlar bol bol okuma kelime çalışması yapması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geçmiş yıl sorularını çözün arkadaşlar. Biz iki bin yirmi beşteyiz ama gidip bin dokuz yüz doksanlar, işte iki bin ikiler, iki bin beşler buralara gitmeyelim arkadaşlar. Sizin için çözeceğiniz sınav iki bin altı ve sonrası olmalı. iki bin altı ve sonrası olmalı. Ve daha yakın çözmek istiyorsanız iki bin yirmi ve sonrasını çözelim. Çok geri sınavlara girip çözmeyin. Çünkü çok basit sınavlar. Hiç, şu anki sınavlarla hiçbir alakası yok. Hocam bunu kendiniz ayrıca almanız gerekiyor. Ee, şeyle ilgili, kampla ilgili belirteyim arkadaşlar. Ee, kamp canlı olarak katılacaksanız eğer cuma gününe kadar siparişinizi verin ki biz kitabınızı cuma kargoya verelim. Pazartesi elinizde olsun. Çünkü önümüzdeki hafta biz canlı e, kısmını kapatacağız. Sadece kayıttan izleyebiliyor olacaksınız. Eğer canlı takip edecekseniz siparişlerimizi erken verelim. Olur mu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar e, Temmuz ayı içerisinde bir yökdil sınavımız var. Doğru değil mi? Temmuz'un yirmi yedisi mi? Tarihi yanlış söylüyor olabilir miyim? yirmi yedi Temmuz, doğru mu? Hocam günde iki deneme iyi mi? İyi. Bir tane deneme bir son geçmiş yıl sınavı çözebilirsiniz. Bir deneme bir geçmiş yıl sınavı. Y D S için yökdil çıkmış çözmek faydalı olur mu hocam? iki bin e, şeye gitmeyin. Yani iki bin yirmi ikinin öncesine gitmeyin. Öncekiler kolay.
Yökdil ikiye hazırlanmaya başlayan arkadaşlar e, bence yani Mart ortası gibi başlanılabilir arkadaşlar. Kamp pazartesi başlıyor hocam. Yani on sekizi e, yirmi dördünde başlayacağız. yirmi dördü pazartesi başlayacağız. on bir gün sürecek hocam. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma akşam, e, cumartesi akşam. Son haftada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumartesi sabah. Sınavdan önceki gün çok yoğun bir kelime çalışması yapıyoruz. altı saatlik bir çalışma. E, o ciddi bir kelime yüklemesi yapıyor. Sınavdan önce çok ciddi bir destek sağlıyor size arkadaşlar. E, hocam yani bir sistem dahilinde çalışırsanız, işin hakkını verirseniz seksen beş ulaşılabilir bir not. Hocam bir Y D S bir yökdil çıkmış çözüyorsunuz. Hocam çok YÖKDİL'lerden ziyade Y D S üzerinden gitmek lazım. Hani YÖKDİL'de çözecekseniz e, yökdil sosyal çözersiniz. Bir de şöyle bir şey var. Mesela eksik soru türleriniz var. Mesela çok fazla ilk otuz altıda yanlış yapıyorsanız mesela ilk otuz altı test kitabını çözün. Mesela ilk on altıda Y D S'de çok hata yapıyorsanız test lib kitabını çözün. Arkadaşlar. Şimdi varsa sorularınızı cevaplayayım. Ben YÖKDİL'le ilgili bir şey belirteyim. Arkadaşlar YÖkdil yirmi yedi Temmuz'da, biz Mart'ın on yedisinde yökdil sağlık, Fen, Sosyal için canlı gruplar başlatacağız. Tamam mı? on yedi Mart'ta e, yökdil sağlık, Sosyal, Fen için ayrı ayrı üç tane grup başlatacağız. E, hocam tıp dil için bir kamptan ziyade yökdil deneme sınavlarını çözüp çözümlerini izleyin. Tamam mı hocam? Samet Hocam merhabalar. Arkadaşlar sorularınızı dinliyorum ben. Sormak istediğiniz sorular varsa çok teşekkür ediyorum hocam. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Damla Hocam iyi akşamlar. Sağ olun hocam. Yani özellikle ilk on altıda sıkıntısı olanlar test kitabını çözsünler. Çünkü o çözümlü bir kitap. Özellikle ilk on altıdaki sıkıntılarınızı giderir. Hem kelime, bağlaç, sadeleştirme gibi yapılarla ilgili. Ee, Öznur Hocam ilk otuz altıda hep şeye giriyor. Son ikiye kalıp yanlışı seçiyorsak önce hızlı bir tekrar yapın. Olur mu hocam? Yani bağlaç tekrarı yapın, sadeleştirme, cümle tamamlama tekrarı yapın. Daha e, soru kökünde konu ve limite dikkat edin. Cümle tamamlama soruları için diyorum. A, artı eksi vermek çok önemli. E Y D S için ekstra bir çalışma olacak mı hocam? E Y D S için sistemimizde bizim altı tane soru çözüm kampı var hocam. Bu soru çözüm kamplarını kullanın hocam. Yani bunlar tam E Y D S seviyesi ve üstünde özellikle soru çözüm kampları üzerinden ve deneme sınavları üzerinden gidebilirsiniz. Deneme çözün ayrıca. Fokus on serisi yeterli olmaz hocam. E, deneme sınavı kitabı üç ya da deneme sınavı kitabı iki üzerinden gidin. E Y D S nokta org üzerinden çözebilirsiniz. Yok hocam, pes etme. Y D S'ye yüklen. Elektronik Y D S'lere girmeye devam edelim.
Hocam soru çözüm kampında hazırladığımız e, mini denemeler sınavın seviyesinin üstünde. Ağır. Ağırlıklı tuzağa düşürmeye yönelik, öğretmeye yönelik. Deneme sınavları özellikle üç iki için söylüyorum. üç ve iki ise Y D S seviyesinde. E, I E L T S'e yönelik, İ T E P sınavına yönelik hazırlanacak arkadaşlar I E L T S programlarını takip edin. Şu an B bir ve B iki seviyesinde gruplar başladı. Onlara dahil olabilirsiniz. Yeni başladı bu gruplar. Süreyi yetiştirememenizin sebebi sınava teknik bakmıyorsunuz hocam. Bol deneme çözün, çözüm izleyin. Hayır, gerek yok hocam. Kayıttan takip ettiğiniz ileri seviye, kayıttan takip ettiğiniz temel seviye, pro gruplar. Bunlar hem Y D S hem yökdil hazırladıkları için size ayrıca canlı gruba katılmanıza gerek yok. Var olan programlarla devam edin. Ee, çıkmışlar dışında diğer yayın evlerinin denemelerine bakmak gerekir mi? Hocam şöyle söyleyeyim. Tabii ki bakmak gerekir. Çünkü farklı yayın evi farklı soru türü demektir. Ama burada özellikle dikkat edin. Hazırlanan denemeler yani iki bin yılından önce hazırlanmamış olsunlar, olur mu? Yani o şey yapar. E, sınava çok benzemiyorlar onlar. Hayır hocam, tıp, tıp dil zor bir sınav değil. Rahat yaparsınız. Mehmet hocam eğer e, çeviride boğulmazsanız, teknik stratejilerinizi uygularsanız onun üstüne çıkarsınız diye düşünüyorum. Hocam okuma stratejileri programıyla okuma programıyla e, okumada eksiğinizi giderebilirsiniz hocam. Hocam bağlaçlarda önce seçeneklerde birbirleriyle aynı anlama gelen aynı grupta yer alan bağlaçları eleyip cümlelerin içine geçen miktar ifadeleri, sıfatlara, zarfa bakarak artı eksi verin. Seçeneklerde eleme yapın. Son E yökdil son YÖKDİL'e göre daha zor olma ihtimali var mı? Hocam yok. Şöyle söyleyeyim. Bu yapılan yökdil sınavlarında bizim gözümüze çarpan şey şu. Fen ve sosyal için söylüyorum. Soruların zorluğundan ziyade kötü hazırlanmış sorular. Sağlıkta da özellikle paragraf, paragraf tamamlama Roma rakamlarında var. Yani özentisiz hazırlanmış sorular. Bu da öğrencinin çok kafasını karıştırıyor. Hocam ikisini birlikte yürütmelisiniz Eyüp hocam. Tek başına okuma olmaz. O zaman teknikten koparsınız. Okuma deneme, okuma deneme şeklinde gidin. Asiye hocam merhabalar. Tıp dil sorularına nereden ulaşabilirim? Ee, ya da yökdil. Hocam YÖKDİL'leri çözün. YÖKDİL'de geçmiş yıl sorularını çözün. YÖKDİL denemeleri çözüp çözüm izleyin. Tabii hocam. Yani Y D S'de istediğiniz puanı alamazsanız mutlaka İngilizce öğretmeni arkadaşlar, adayları arkadaşlar mutlaka E Y D S'lerle devam edin. Y D S'yi nasıl bekliyorum? Hocam Kasım sınavına benzer bekliyorum. Özellikle iki tane uzun paragraf, iki tane normal, bir tane kolay paragraf bekliyorum. Zorlayacaktır. Zorlayacaktır. Yani son sınavın çözümünü dikkatli bir şekilde izlemekte yarar var. Yani son sınavdan öğreneceğiniz çok dersler var.
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam kelimeleri çeviriyle destekleyin. Basit cümlelerle. Yapay zeka kullanın hocam. Öğrenmek istediğiniz kelimeleri yapay zekada basit cümleler içerisinde Türkçe çevirileriyle birlikte size geri vermesini isteyin size. O cümleler üzerinden çalışın. Hocam öyle düşünmeyin. Yani buradaki kalan süreyi verimli bir şekilde kullanırsanız e, puanınızı yükseltirsiniz. Şu an bununla ilgili Mayıs mı diye geldi. Çünkü gelen resmi yazı e, Nisan'da İTEP'le ilgili arkadaşlar. Hocam Y D S'de biz ters köşeye, yani sınavın zorluğundan kolaylığından ziyade sorular kötü hazırlanmazsa yaparsınız. İyi hazırlanan adaylar Y D S'ler zor gelse de yapıyor. Buradaki bizim sorunumuz sınavın kötü hazırlanmış olması. Ee, sınav çözüm sırası hocam hedef puanınıza bağlı. Eğer yetmiş hedef puanınız varsa ilk kırk iki soruyu çözüp paragrafları atlayıp son kısmı yapıp son, sonra paragraflara dönün. Ama yani doksan üstü bir hedefiniz varsa siz kendi stratejinizi kendiniz belirleyin. Ee, Yökdil E, Y D S puanı her türlü puan alanında geçerli ama yökdil dil tazminatında ve K P S S'de geçerli değil. Hocam şöyle yapın. Özellikle eksik alan seksen beş hedefliyorsunuz ya, eksik soru türleriniz hangisi ise oraya özellikle yüklenin. Bol deneme çözün. Tahmin ediyorum hocam. Çünkü bir de Nisan ayında bir sınav yoğunluğu var. İTEP'i nereye koyacaklarını bulamamışlar da olabilir. Evet, kaydedeceğim hocam. Ee, kaydedeceğim. Hocam Kübra hocam bol deneme çözmelisiniz. Özellikle okumada, paragraflarda çok eksiğiniz varsa okuma stratejileri WordUp okuma kelime programıyla destekleyin kendinizi. Kıymetli arkadaşlar, ekstra varsa sorularınızı cevaplayayım, yoksa yayını tamamlayalım. İlk kırk ikide azalmıyor. Hocam ilk kırk ikide azalmıyorsa teknikle ilgili sıkıntılarınız var. Bol deneme çözün. Hayır hocam, kalkmıyor. Y D S devam ediyor, İTEP devam ediyor birlikte. Sadece iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi yedide yurt dışı daimi görevler için ya da belirli dört becerili dil becerileri gerektiren alanlar için sadece İTEP geçerli olabilir ama Y D S ya da yökdil kalkmıyor. Soru çözüm kampında görüşürüz hocam öyleyse. Peki. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selin hocam haberleşelim yarın, olur mu? Rica ederim. Görüşürüz arkadaşlar.